Canım kardeşlerim benim, sırtlarındaki yük çok fazla.
Evet.
Öyle söyleyelim. Aslında hayat ilerleyen zamanda daha da zorlaşıyor ama onların en büyük sıkıntısı sırt çantaları. 8 kilo 10 kilo diyorlar ve çoğunun da annesi. Hani annelere babalara diyoruz ki çocuklarımıza sorumluluk verelim. Çantalarını kendileri taşısınlar ama bu çantalar da maalesef hani insanın yüreği sızlar. Çocuğum taşımasın ben taşıyayım durumuna gelebiliriz.
Evet.
Bunun sakıncaları neler?
Şimdi çocuklarımızı büyürken biz aslında ortopedinin ambleminde olduğu gibi düz filiz uzamasını istiyoruz. Düz bir şekilde uzamasını istiyoruz ama aslında omurga kendiliğinden bir takım eğrilikleri var. Öne doğru eğriliğimiz var. Belimiz çukur mesela, sırtımız kambur mesela, boynumuzda da gene bir takım çukurluklar var. Bu kendi içinde hafif dönerse ya da az bir şey sağa kıvrılırsa ya da diğer tarafa döndüğünde biz buna skolyoz diyoruz. Kızımızın dediği bel ağrısı değil. Yani omurganın ilk harfinde olduğu gibi S şeklini almasına skolyoz diyoruz.
Yani şöyle bir durum alması, o da vücut yapısını görsel anlamda da bozuyor.
Yapısal olarak bozuk.
Çok büyük sıkıntıları da vardır, değil mi?
Evet. Sadece bir bozuklukla kalmıyor. İçerideki bütün organları da büyüyen bir organizmadan bahsettiğimiz için içerideki bütün organların yerlerinde de ufak tefek değişiklikler olurken özellikle hanımlarda daha fazla rastlandığından ve hanımlar görselliğe daha fazla değer verdiklerinden omuzlarındaki dengesizlik, göğüslerin arasındaki yükseklik farkı, sırtta kaburgaların bazılarında çıkıntılardaki değişiklikler gibi çok net göze batan dış form değişikliklerine yol açıyor.
Bunun nedeni ne? Sadece kendimize biçimsiz ağırlıklar taşımamız mı? Yoksa hamilelik döneminden, anne karnından gelen bir durum mu? Genetik bir fonksiyonu var mı?
Skolyoz için işte bu yapıyor diye tam bir sebep söylenmiyor ama yüzlerce sayılan bazıları o kadar ki bugüne kadar bir iki kişi de görülmüş olarak nadir olduğundan dolayı sayı çok yüksek gözüküyor ama bir kısmını doğuştan annesinden genetikleri arasına sayabiliriz.
Ahmet Mete Işıkara, skolyoz muydu? O farklı.
Değildi. Onları da ilerleyen dönemde sizinle konuşalım. İyi bir noktaya temas ettiniz. Aslında çocukların çoğu sırt çantası taktığı için iki taraftan eşit taktığından skolyozdan ziyade hafif öne doğru eğiliyorlar. Sizin söylediğiniz gibi rahmetli Işıkara gibi kambur oluyorlar.
Evet.
O kamburluk onunki romatizmal bir rahatsızlıktı zannediyorum. Ama çocuklarda da Scheuermann tipi bir kamburluk çok fazla karşılaşıyoruz. Bu tip kamburluklar sadece skolyoz değil, eğriliklerin erken dönemlerinde oluyor. Birden uzayan çocuklar kendilerini gizlemek için de yapabiliyorlar.
Hı hı.
Erken göğüs gelişimi olan kızlar saklamak için de yapıyorlar.
Evet.
Ya da kilolu olanlar biraz böyle durmak için kendilerini yapıyorlar.
Şöyle duruyorlar çünkü. Hı hı.
Sizin gibi güzel dik durmaya bir şekilde alıştırmaları lazım anneleri.
Onun dışında da tabii yeni dönem belamız cep telefonları.
Hı hı.
Çünkü eskiden birisi böyle dururken insanlarla iletişiyordu. Şimdi çocukların çok büyük iletişim aracı olarak araya bir elektronik arayüz koydukları için herkes şuradan bir şeyler yapmaya çalıştığından, evet, evet öyle yaptıkları için kamburluğa daha da fazla rastlar hale geliyoruz.
Dış ortamla da kapatıyorlar kendilerini. Bana bulaşmayın duruşu bu. Değil mi? Her kamburluk tehlike oluşturuyor mu? Yani onun ölçüsü var mı?
O skolyozda da diğerinde de ortopedi aslında birazcık mühendisliği ölçümlerini çok seven bir branştır. 10 dereceye kadar olan sapmaları biz olabilir, normal, ileride düzelir vesaire gibi yorumlarken 10 derecenin üzerine geçenleri artık yapısal olarak mutlaka ciddiye alınmasını altını çiziyoruz annesine. Esnek olanlara egzersiz veriyoruz.
Hmm.
Esnek olmayanlara korseliyoruz. Daha da artık iyice şekil bozukluğu yapmış çocuğun ileriki hayatında radikal bozacak olanlara da cerrahi önerisiyle yaz tatilini bekleyin, hani orada gelin yapalım tarzında randevu veriyoruz. Ama erken dönemde yakalayan, hele de esnek olan annelerdeki bu yapılacak bilinçlendirme çok önemli. Birçok anne tam çocuğun iskeletinin büyüdüğü ergenlik döneminde, hani bir hızlı boyattığımız dönem vardır ya, o dönemde çocuklarını yıkamayı bırakıyorlar.
Evet. Evet.
Yıkamayı bıraktıkları için çocuk o sırada bir kont tabii ki büyüdüğünden annesiyle banyoya girmek istemiyor. Kendi başına yıkanan çocuğun omurgasında olan veya vücudunda olan değişiklikler annenin o eleştirel bakışından da kurtulmuş <laughs> oluyor böylece. Atlanıyorlar.
Nasıl teşhis koyacağız? Evde teşhisi var mı? Yani gözlemleyerek anlayabilir miyiz? Belki birçok kişinin şu an farkında değiller ama çocuğu skolyoz hastası.
Şimdi rükûya doğru eğdiğimizde bir çocuğunuzu, hanımların rükûundan ziyade erkeklerin rükû gibi daha da fazla eğildiğinizde, tam arkasına geçtiğinizde belden yukarısı çıplak çocuğunuzda arkadaki o çıkıntıları baktığınızda aynı hizaya dizilmiş görmelisiniz.
Fazla. Hmm.
Yani onların arasında böyle dümdüz olacak.
Böyle dümdüz olacak.
Yani şu iki ensemizde vardır ya böyle oluk gibi. O oluktan kuyruk sokumuna kadar nişanladığınızda aynı oluğun üzerinde o dikensi çıkıntıları hissetmelisiniz.
Evet. Bunu anneler çocukları kaç yaşındayken yaptırsınlar? Mesela şu an bizi seyreden anneler çocuklarını bu eğitimi yapsın.
6. 7. sınıf çocuklarında yapılması çok manalı. Kızlar 6, erkekler için 7 diyebiliriz. Yani o çocuklarda, o yaş çocuklarına yurt dışındaki o ülkelerde, bazı gelişmiş ülkelerde rutin devlet tarama programları da yapılıyor.
Hmm.
Ama bizim ülkemizde bunlar her yere yaygın olarak yapılamadığı için bilinçli ailelerden bunu özellikle biz de rica ediyoruz. Çünkü çocuğun büyümesi, iskelet sisteminin gelişmesi çok önemli. Yeni besinlerle birlikte farkındasınızdır. Yeni kuşak bize göre biraz daha boy ortalaması yüksek geliyor.
Evet.
Erken büyüyen bu çocuklarda kendilerini böyle kapatma özelliğiyle ya da iyi kuvvetli ağırlık çalışmadıkları için, çünkü çocuklarımızı çok ağırlığa da sokmuyoruz.
Sokmuyoruz. Evet.
O yüzden çok kuvvetli olamadıklarından biraz daha böyle sarkak, salaş çocuklar ortalıkta dolaşabiliyor. Eğrilikleri daha fazla görebiliyoruz.